Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Konuşmasına bir itirafla başladı.
Şimdi günlük 4 dolar 30 sentin altında gelirle yaşayanların nüfusa oranına bakıyorlar. Yani Birleşmiş Milletler'in bir standardı bu arkadaşlar. Dünya Bankası'nın bir standardı bu. 4 dolar 30 sent.
4 dolar 30 sentin karşılığı 12 Türk lirası. Bakanın hesabına göre 4 kişilik bir ailenin günlük ihtiyacı 48, aylık ihtiyacı 1440 Türk lirası. Türkiye'de asgari ücretin 949 lira olduğu düşünüldüğünde 5 milyon asgari ücretli aileleriyle birlikte 20 milyon kişi mutlak yoksulluk tanımına giriyor. Bir de orta seviye refaha ulaşamayanlar için kullanılan göreli yoksulluk kavramı var. Türkiye'de 4250 TL yoksulluk sınırına erişemeyenlerin oranı ülke nüfusunun %90'ını buluyor. Bakan Mehmet Şimşek bu itirafın ardından Türkiye'nin maden fakiri olduğunu ileri sürdü.
Geçen sene biz enerji ithalatına, yani doğalgaz, petrol ve enerji ürünlerine 55 milyar dolar ödedik.
Enerji bakımından dışa bağımlılığı bu sözlerle ifade eden Şimşek'in atladığı nokta Türkiye'nin 3 katrilyon dolarlık yeraltı rezervi olduğu. Uzmanlara göre bu rezerv değerlendirildiği takdirde Türkiye'nin enerji ithalatına gerek kalmıyor. Maliye Bakanı vergiler konusunda da şaka gibi bir açıklama yaptı. Mehmet Şimşek, yüksek vergi Türkiye'nin menfaatinedir dedi.
İthal ettiğimiz bir ürünü biz bir politika aracı olarak cari açığı kontrol açısından velev ki bir bütçe kaygısı olmasa dahi yüksek vergilendirmek Türkiye'nin uzun dönem menfaatinedir.